Acilen ilaç tedavisine başlamamız gerekiyor. Önceliğimiz sizde oluşabilecek olan ritim bozukluğunun önüne geçmek. Kardiyomiyopatinin en korkutucu tarafı ani ölüm riskidir. İleride bu riske düşmemek için kalbinize otomatik elektroşok cihazı takmamız gerek. Ama maalesef meslektaşlarımızın hepsinin kanaati aynı yönde. Gebeliği sonlandırmamız gerekiyor.
Neler olabileceğini yeterince dinledim. Sağ olsun Alparslan'ın beni gezdirmediği doktor kalmadı. Buraya tek bir şey duymak için geldim. Bu bebeği nasıl doğurabilirim?
Ben kadın doğum uzmanı değilim. Ama bir kardiyolog olarak bunu kendinize, ailenize, hatta doğurmak istediğiniz bebeğinize yapmamanızı tavsiye ederim.
Derya Hanım, biz tavsiyelerinizi dikkate alıyoruz. Ama bu kararı şu an verebilecek psikolojide değiliz. Değil mi yenge?
Değil Alparslan. Öyle değil. Psikolojimiz gayet iyi. Biz aldığımız kararı size söylemeye geldik. Bu kararı nasıl gerçekleştirebileceğimize dair tavsiyeler almak istiyoruz.
Psikolojim iyi diyorsunuz ama yitirdiğiniz kızınızdan haberdarım. Bir çocuğunuz daha var diye biliyorum. Ben sizin yerinizde olsam
Benim yerimde olmak istemezsin.
Ama illa empati kurmak istiyorsan, bu çocuk benim ailemin geleceği. Bu çocuk şu anda benim tutunabileceğim tek şey. Sen bana hastalığıma tutunmaktan, onunla mücadele etmekten, zaten çok uzun olmayacağını düşündüğüm ömrümü bu çocuktan vazgeçerek biraz daha uzatmaktan bahsediyorsun. Bu benim kalbimi daha çok yorar. Ve inan senin düşündüğün kadar bile yaşamam.
Madem empati kur dediniz, ben de sizin yerinizde olsam aynı şeyi yapmak isterim. Hem bebeğimi dünyaya getirmek, hem yaşamak. Ama ne kadar güçlüsünüz bilmiyorum. Ve ne kadar güçlü kalacaksınız onu da bilmiyorum. Ama bunu ne kadar istediğinizi görebiliyorum. Arzunuzu gerçekleştirebilmemiz için sadece sizin değil, hepimizin güçlü olması gerekiyor.
Güçlüyüz değil mi Alparslan? Biz güçlüyüz.
Güçlüyüz yenge. Güçlüyüz.
Tamam o zaman. Bana gebelikte bu anlattıklarınla nasıl baş edebileceğimi anlat. İlaç yok. Elektroşok cihazı yok.
Bu durumu bütün riskleriyle kabul edip isteyen bir hastayla ilk defa karşılaşıyorum.
Müsaade ederseniz bu konu hakkında hocalarımdan, hatta yurt dışındaki uzmanlardan bilgi alıp karşınıza öyle çıkayım.
Teşekkürler.
Yenge, seninle bir anlaşma yaptık. Bebeğin hayatta kalıp kalmama kararını amcamla birlikte verecektim.
Bu konuda anlaşmadık. İstediğin her doktora gidebileceğimiz konusunda anlaştık.
Yengeciğim yapma ne olur.
Az önceki kız beni sevmediği için ikna olmadı. Bana inandığı için ikna oldu. Senden de bunu bekliyorum. Yengen olarak bunu istemeye hakkım yok biliyorum. Ama bana anne diyerek büyüdün. Bunun hakkı yok mu? Annelik hatırım için.
Ben sana anne diyerek büyüdüm. Ve anne diyerek büyüdüğüm seni ölüme götürüyorum. Biraz empati kur. Başkalarına diyorsun ya.
Anneni ben uğurladım. Sırf o istedi diye. Yeterli mi?